Vallahi öyle, çok keyifli.
Öyle yandan yandan keyifli diyeceğim bir tane de sen al Cahit'ciğim. Bizim neyimiz eksik?
Ay ne deniz meraklısıymışsınız. Beni tutmaz inşallah.
Ay anne daha tekneye ayağını basmadan söylenmeye başladın ya.
Vay be, bu mu bizim tekne? Kocamanmış. Ben daha küçük bir şey hayal ediyordum ama bu kocamanmış.
Ee, bize de bu yakışır. Bu tekne senin. Hadi bakalım gel. Gelin bakalım. Dur bakayım bekle sen. Çık bakalım yukarı. Gel.
Tekne gerçekten çok güzelmiş Yiğit Bey. Aradığınız huzuru buldunuz mu?
Yok. Onu daha bulamadım. Hala arıyorum. E hadi.
Niye öyle bakıyorsun kocana sen?
Bir şeye bakmıyorum ya. Aa, sana öyle gelmiş.
Gel beraber kullanacağız. Bu tekneyi beraber kullanacağız.
Ne yapayım acaba?
Korkma. Oturun bakalım.
Baba, şu ne düğmesi?
Hı. Korno.
Çok güzelmiş korna.
Oo, kuzum. Aferin. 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 Aferin.
Ne olurdu şimdi yanına gelip sarılsaydım sana.
Ne diyorsun Nur?
Şey, yani yüksek sesle şey yaptığımı fark etmedim ben.
Ay bir de yüksek sesle mi şey ettim diyor ya. Kızım sen kafayı mı yedin?
Sen bizimle alay mı ediyorsun? Ha? Edebinle otur. Edebinle otur.
Kasıtlı yapmadım.
Bana bak. Benim kızımın huzurunu kaçıracak en küçük bir şey yapmayacaksın, anladın mı?
Oo, İclal Sultan.
Sen ancak hayal edersin. İclal yapıyor bak.
Sıcak ekmek kokusu gibi, baba evi uykusu gibi, ya giderse korkusu gibi, bir güzeldin sen içimde. Neden kaçtın masalımda? Sen hep kolay yolu seçtin. Kahramanlar öyle yapmaz. Benden niye vazgeçtin?
Neden kaçtın masalımdan? Sen hep kolay yolu seçtin. Kahramanlar böyle yapmaz. Benden niye vazgeçtin? Kahramanım benden niye vazgeçtin?
Nur, bir gelir misin?
İclal iyi esiyor vallahi. Kızın canını okudu.
Beter olsun yılan gözlü.
Bizim bir fotoğrafımızı çeker misin?
Ne gerek var şimdi İclal?
Ay ne ne gerek var hayatım, işte bir tane aile fotoğrafı çektirelim diyorum. Annem mi kaldırayım şimdi? Nur burada çekiversin işte.
Ben çekerim. Aile fotoğrafınızı.
Ama bak titretme ha, net çıksın. Ben bir tane de aşk fotoğrafı istiyorum.
Hadi sıkıldım ben hadi. Hadi. Hadi şu oltaları alalım da balık tutalım.
Ya ben limonata istiyorum.
Ya hadi yürü.
Ne güzel çıkmış.
Gördüm. Ben Mert'e bir limonata ayarlayayım.